Samsun Üniversitesi Rektörü makam hizmetlerinde kullanılmak üzere bir araç kiralamış efendim. Gerekçesi de şu, Samsun Üniversitesi Rektörü'nün araç arızalanıyordu çok fazla. Ya şu makam arabası sevdasını anlayamıyorum. Hiç kimse de anlatamaz bana. Hiç kimse de anlatamaz. İnsanlar açlıktan, işsizlikten kırılırken şu makam arabası sevdasını hiç kimse anlatamaz bana. Bu makam arabası sevdasını, bu makam arabası ihtiyacını hiç kimse anlatamaz bana. Ya sizin canınız can da bizimkisi patlıcan mı? Samsun Üniversitesi Rektörü, ya ne rektörü? Sadece rektörler mi? Bilim insanları mı? Belediye başkanları, kamu kurum kuruluşları, müdürleri, makam arabası kullanan herkes. Nedir bu sevda anlamadım. Milyonluk makam arabaları altlarında ya. Milyonluk. Nedir bu sevdanız? Binemiyor musunuz siz normal orta standart bir arabaya? Yani bu arabalara binenin canı sizinki can, bunlarınki patlıcan mı? Çok güvenlikli, yüksek güvenlikli olması gerekiyor. Neden? Ya olsun olsun da milli gelirimiz ne kadar ki? İnsanlar açlıktan kırılıyor. Utanmıyor musunuz siz o arabalarla gezerken? Milletin yüzüne nasıl bakıyorsunuz? O arabaların penceresinde, penceresini, camını açıp milletin yüzüne nasıl bakıyorsunuz? İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Böyle makam arabası haberi görünce ayarım kaçıyor benim. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. İntihar ediyor babalar. Çocuklarına pantolon alamadı, ekmek alamadı diye. Ne çabuk unuttunuz. Nedir bu makam arabası sevdi? yirmi iki Nisan'da, iyi dinleyin. yirmi iki Nisan'da imzalanmış sözleşme. Ne zamana kadar kiralamış bu aracı? otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar. otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar kiralamış. Kaç para devletin cebinden çıkıyor biliyor musunuz? üç yüz yetmiş dokuz bin beş yüz lira. Kira parası çıkıyor. Bu para on tane fakir fukaranın hayatını değiştirir. Yere batsın sizin makam arabası sevdanız. Millet açlıktan kırılıyor. Millet parasızlıktan kırılıyor. yirmi beş yaşındaki üniversite mezunu pırıl pırıl gençler pazar tezgahlarında limon satıyorlar. Yazıklar olsun size.